Merhabalar, ben Ayber Sovalı. Yıldızlar iki takımı adına sizlere projemi tanıtacağım. Projemizin adı Baloncukmatik. Projemiz öğrencileri eğlendirmek, bilime teşvik etmek, bir şeyleri üretebilecek özgüven sağlamak amacıyla oluşturulmuştur. Çeşitli eğlenceli etkinliklerde, kermeslerde, bayram kutlamalarında, okul açılışlarında bu makinemiz kullanılabilecektir. Çevre dostu bir makine olacaktır. Çünkü enerjisini güneşten alacaktır. Bu makine yapıldığında birçok çocuk eğlenceli vakit geçirecektir. Projemiz genellikle geri dönüşüm malzemelerinden oluşmaktadır. Bunlar küçük bir bisiklet jantı, çıkma bir silecek motoru, on iki volt kompresör, bir güneş paneli ve güneş panelini şarjını dolduracak akü, tepsi, galvanizli tel ve sabunlu su. Bunlar uygun şekilde monte edildiğinde projemiz çalışacak ve herkes eğlenecektir.